Merhaba, bugün Sakarya'dayız. Halkımıza sevgililerine nasıl hitap ettiklerini sorduk. Bakalım ne demişler? Sevgilinize nasıl hitap edersiniz?
Kardeşim yerine göre değişir.
Mesela?
Mesela en sağlam aşkım demek. Aşkım, bebeğim fazla da inmez. <laughs>
Sevgilinize nasıl hitap edersiniz?
Ee, ben pek canım cicim olaylarına girmiyorum. Artı sevgilim yok zaten. Ee, sevgilim olsaydı eğer yani e, aşkım falan girmem. Çünkü e, öyle gerek yok zaten. Ben direkt karı diye hitap ederdim. Bu bir. Yani o çünkü ileride bir karım falan olursa direkt karı diye hitap ederdim. Yani öyle canım cicim olaylarına pek girmeyi sevmiyorum.
Sevgilinize nasıl hitap edersiniz?
Hatun diye ederdim ama olsa ederdim ama yok.
Sevgilinize nasıl hitap edersiniz?
Aşkım balım diye hitap ederim.
Sevgilinize nasıl hitap edersiniz?
Aşkım derim genelde. Aşkım, sevgilim. Gülüm derim çoğu zaman.
Sevgilinize nasıl hitap edersiniz?
İlk önce aşkım, hayatım gibi cümleler söylüyordum. E, baktım bu cümlelerin sıradan olduğunu anlayınca e, meleğim ve ona benzer e, daha yaratıcı kelimeler söylemeye başladım. Kendisi bu cümlelerden, kelimelerden çok hoşlanmıştı. Ben de bundan sonra meleğim, e, canım içi, her şeyim, sabah uykum, güneşim gibi cümleler söylemeye baş, kelimeler söyledim. Kendisi bu kelimelerden çok mutlu. Allah ayırmasın diyorum.
Sevgilinize nasıl hitap edersiniz?
Valla normal hitap ederim herhalde ya. Ama benim dilimce hitap ederim ya.
Mesela?
Ne haber lan gavurun kisi falan olabilir mesela.
Teşekkürler. Peki ya siz?
Valla biz Gürcü olduğumuz için genellikle ya sevduğum, al yazmalım falan.
What, what is ayvarı olabilir yani. <laughs> What is ayvarı.
What is a gayvaring diyoruz mesela komik olarak.
Sevgilinize nasıl hitap edersiniz?
Askerden daha cesur biri varsa o da askere aşık olan kadındır. Vatan sana, aşkın bana emanet. Seni çok seviyorum.
Eşinize nasıl hitap edersiniz?
Bismillah.
Eşinize nasıl hitap ediyorsunuz o zaman?
Canım derim. Yeterli mi?
Sevgilinize nasıl hitap edersiniz?
Olmuyor, olmuyor, ne yapsam olmuyor. Sensiz yerim dolmuyor. Bir gelsen, bir görsen, kalbim ağlıyor. Sensiz yerim dolmuyor. Anlatmışımdır umarım.